Kesme lan. Kaç dakika oldu ki amına?
Birazcık şey atın beyler, el bombası.
Attım araya. Bak size mor yaklaşıyordu yine. Morun amına korum öyle bak. Mor.
Arkası, arka var. El bombası. Al lan al. Ya Mertcan
Ne?
şey halis mi ya adamların üzerine rushlama.
Benim yine bir candı neyse.
Kardeş amaç o. <laughs> Peki kapıyı mı yok edeceğiz lan?
Bitti galiba.
Kapıyı kırmamız lazım. Aynen aynen aynen.
Pompalı var.
Bomba atıyorum ben bir. Çekil çekil.
Bence hiç gerek yok kanka.
Shotgun'la Batu yıkar ya.
Bomba çok vermiyorsun.
Tahtaya vuralım kanka, tahtaya.
İşliyor ya, her yer işliyor.
Aynen. Ondan
O ne lan?
Aldım.
Geldiniz mi lan?
Muhammed'e tokat attılar.
Mami hala atıyorlar lan.
bana Os Osmanlı'yı yapıştırdılar ama.
Oğlum adam ölmedi, adam ölmedi.
Öldürdüm öldürdüm.
Manny, is Odessa on the line?
I'll patch her in. Odessa?
Mission completed.
Kelso has some news for you.
We got Eleanor. Is she okay? She's okay. I'm bringing her home.
Bak şu an çok karanlık mesela.
Aynen. Ha bende o kadar değil lan.
Çok, çok değil ya bende.
See you soon.
Bence de çok değil.
We've got some new footage of the hyenas.
Bitti mi oğlum bölüm?
Bence gayet tadında şu anda.
Might help you make more sense of them.
Bitti.
Görev bitti.
Tamam.
Yeşile doğru gidiyorum bunu.
Abi o gösterdiği yere gidiyor.
De tiyatroya gitmiyorsunuz mu oğlum? Nereye gidiyorsunuz?
Aynen, ben yanlış yere gidiyormuşum.
Tamam.
İyi.
Let's go.
Yanlış gidiyorsunuz oğlum üçünüz de.
Geliyorum geliyorum.
Mami, mami.
Neyse haklı yollarda gidiyoruz galiba da orada buluşacak.
Kanka new found footage.
Dur bekle bir kanka. Bir şuraya gidelim.
Kanka sizin brightness kaçta Mertcan?
on bir.
Benim beş.
Varsayılan neyse o.
Benim
on o zaman.
Benim beşte.
on ve bayağı karanlık ya.
Tamam beş.
Benim on birde kanka bence karanlık değil.
Kanka benim beşte ve hiç karanlık değil.
Ya monitör, monitörden fark ediyordur ya.
O birazcık monitörden farklı.
Ben monitörde full parlak benim kanka. Oyun modunda.
Yok. Benim değil.
Mertcan ben size mi?
Buyurun beyefendi beraber.
Zınk!
<laughs> Oy.
Size böyle kardeş beğenirsin. İşine gelirsin. Abi bazen çar koşmuyor ya. Acayip sinirleniyorum ya. Acayip ama böyle.
Şey yapsana, basılı tutmaya ayarla onu. Daha kolay.
Yok kanka hani gitmiyor ya. Hani kendisi koşmuyor. Bitti mi şimdi bölüm?
Yanlış damladım. Ha ha.
Bitti.
Devam ya <laughs> beyler.
Herhalde.
Bir, bir görev daha yaparız gibi. Yani.
Oğlum biz şu an bölüm bitti değil mi?
Birkaç görev yaparız ya.
Tamam bölüm bittiyse videoyu durdurdum, yenisini başlattım. İkinci bölüm.
<laughs>
Tamam. <laughs> O hey diyor adama bir kere çarptık diye. Niye koşuyorsun?
O benim benim çar hala koşmuyor.
Ben de koşamıyorum.
Direkt ikinci bölüme başlayalım abi hadi. Yalnız benim pompalı çok halisti ya. Bu ne lan? Adam içeri ışınlandığınız zaman.
<laughs> İçinden kapının içine geçti.
It's worse than ever, Odessa.
Aha bu kız kim lan?
We're barely holding things together.
What am I supposed to do?
Abi ben ara sahneyi izleyince bozuluyor.
Help us.
I am helping.
Sen geç istiyorsan kanka.
I am helping.
Sen atla.
Ben geçtim.
Just not the way you want me to.
We need you out there again. Your leg wouldn't stop you.
I am helping.
It's not about that.
Hala altı açmamış.
Yeni
I know it is.
Ben de açmadım ki.
yeni şeyler açıldı.
Ne gerek var?
But if we fail...
All right.
Ben,
Tutorial'ı bitirdim.
Ben de geçiyorum. Aman.
Right.
Ben de geçiyorum ya abi.
ben de geçiyorum.
Sonra okurum. İnananlar okuyacağım.
Tabii canım kesinlikle.
Bu ne lan, iç içe girmişiz.
Ve çıkamıyoruz da değil mi?
Oyun bozuldu lan.
Ateş neredeydi?
Oğlum bu ne lan?
Ah düzeldi tamam.
Biri çıktı.
Ben çıkamıyorum.
Ben de çıkamıyorum.
Mertcan.
Aga bir git.
Nasıl yaptın?
Ha çıktım.
Hah okey. Ne verdi yeni?
Yeni Grand Star gelmiş kardeşim.
Kask. Yok yine bir şey yok bende. Bende hiçbir şey yok yeni. Sizde var mı bir şey?
Var.
Ne var?
Hocam.
Yeni yan, yan görevler falan geldi.
Ya ben yeni...
Onunla ya- yapmayız herhalde değil mi?
Yo yo kanka düz normal devam. Görevden devam. Ben şeyleri parçalayayım o zaman.
Bu şeyleri satabil satacağım ben.
Ben parçalıyorum ya.
Ben satacağım Allah.
Allah ben de satsam mı ya ben?
Inventory.
Neredesin lan Mertcan? Nereden satıyordun?
Satıcı.
Allah Allah.
Agent, hello.
<laughs> Ne olamaz bu satıcı da.
Şurada birine tokat at.
Allah Allah ya.
Tamam görevi seçtim kanka, hadi gidelim.
Tamam bir saniye kanka.
Bir saniye kanka.
Oğlum bir şey alabiliyoruz lan.
Bir saniye.
Be buna param yetmiyor ki abim be. Beyler bir saniye ben şimdi item satacağım tamam.
Ben sen biz siz onlar. Şeyi şey şey şey.
Kaç param var şu an? yüz yetmiş iki. Beyler benim oyun niye siyah oldu şimdi? Niye iç içe girdiniz?
Ne?
Oyun şu an siyah bende yine.
Bende değil. Bunu yapınca kızıyordu bazıları.
Hop yeni şey geldi.
Dur suyum en iyi.
Harika bir silah aldım.
Hangisine?
Pompalı oğlum. Benim harika silahım her zaman pompalıdır.
Diyorsun.
Deriz.
Benim harika silahım her zaman öyle bir silah.
Sen topsun.
Böyle random.
Ben hazırım. Nereye gidiyorsunuz lan? Heh. O buradan paket mi açıyoruz?
Hazırım diyorum sizden.
Aynen.
Geldim bir şey ki oğlum. Ne açıyoruz?
Geliyor.
Bende yok.
Bende de yok. Sizde var mı ki? Yok.
Bende vardı. Onları şey yaptım. Bir ben de oraya bakayım ya. Bunlar hepsi çöp.
Oğlum benim maskem çok havalı lan. Çizmem de havalı.
Ateş.
Ben sattım bunu.
Mertcan ne yapıyorsun?
<laughs> Asılıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
Asılıyor mu falan. <laughs> O neymiş lan bu?
O neymiş kardeş yarısından ha.
<laughs>
Aklıma Spider-Man geldi.
Oğlum asıl nasıl kalıyorsunuz lan?
Oğlum.
Öyle in, inmeyi herkes bilir beyler. Burada durmak mesela.
Ben de çıkıyorum bak. Ben de çıkıyorum işte. Bak.
Arda arda dizilek böyle manyak.
Mami.
Ben tamamım kanka, sizi bekliyorum.
Biz de
Buradayız
Tamam Mertcan.
seni bekliyoruz.
biz.
Gel Mer Mertcan. Ma Yavuz sen de gel. Şimdi ben İsmail Bey'e takıyorum. İsmail Bey Mahmut Bey'e takıyor.
<laughs>
Mahmut Bey bana takıyor.
Bu adam ne yaşlanmış lan?
Sonra üçümüze...
Aha Mertcan.
Bu yaşların halis
<laughs> Boş boş orada iniyoruz oğlum.
<laughs>
Burada yer zaten yok.
Niye bize söylemiyorsun?
varmış.
Ya indi bizimkiler geri çıktı. Sebebini anlamadım.
Ben şey ya orada takılıyordum kanka.
Ben vallahi oradan başka yol vardır deyip şey yapmamak hiç. Riske atmadım.
Üçüncü yol vardı ya. Üçüncü yol. Oh be.
Beşinci boyut vardı bir de.
Mertcan bir sana şimdi S S atıyorum. Bir dakika beklesene.
Kötüydü ama olsun. At.
Yavuz şey gibi koşuyor.
Ne yapıyoruz oğlum etrafında? Şu an ne yapıyorsun?
Oyun şu anda şöyle karanlık mı Mertcan?
<laughs>
Şu şekilde karanlık mı sende, sende de baksana.
Gençler burada düşmanlar var, haberiniz olsun.
Değil.
Bu kadar değildir değil mi Mertcan?
Değil değil böyle değil. Bak atıyorum sana.
Bize düşmanlarla çatışıyoruz işte.
Evet böyle bende.
Electronic device detected.
Ben şunu bir arttırayım kanka.
Portable electronic device detected. Portable device detected.
Baba bak bıçağı aldı koşuyor serseri. Nereye koşacağız?
Görev neredeydi lan? Ha şuradan. Devam.
Gelin.
Oğlum yol bu taraf gösteriyor. Nereye gidiyorsunuz?
Buradan gösteriyor kanka.
Ben de burayı gösteriyorum.
Ben, ben de buradan gösteriyor.
Neyse sizi takip edeyim bari.
Aa, loot var lan.
Bende de orayı gösteriyor.
İyi ki buradan gösteriyormuş ha.
Oğlum buraya kadar geldik de ondan.
Don't lie to me. Ne yapıyoruz oğlum? Amanım tüm tüm lootlara iyi ki buradan gelmişiz ama.
Her yerde loot var.
Daha yerde oluyor. Şimdi önemsiz şeyler olur.
Ben, ben bu yukarıyı merak ettim.
Ben de merak ettim lan, ne yalan söyleyeyim şimdi. Kitap okuyasım geldi şurada. Hiçbir şey yok.
Yani,
Gözünün ucuyla bakıyor.
Lan oğlum Mami düşman varmış. Hemen desteğe geldim kardeşim.
Serious trauma detected.
Düştüm la ben. Beyler.
Agent incapacitated.
Ben de düştüm. Mü?
Oğlum neredesiniz de düştünüz?
Daha düşmedik.
Dur. Geliyor.
lan bu ne yapıyor?
Kanka ben düştüm. Düşeceğim. Bir canım var bir. Mami hemen geliyorum yardıma.
Geldim geldim.
Hemen geliyorum kanka.
Eyvallah.
Mami'yi kurtarırım, ben adamlara çatışırım. Granade.
Abi pompalının çift mermi olması o kadar kötü ki amına. Nereye koşuyorsun teyze amına?
Teyze.
Oğlum silah üç yüz kırk vuruyor lan.
Az vuruyormuş.
Aynen benden de öyle vuruyor. Tek tek vuruyor.
Oha, adamın tüm mermilerini yedim. Yemin ediyorum hepsini yedim.
<laughs> Afiyet olsun.
Started mission diyor. Mission diyor bak, mission. Misyon değil, mission. Basıyoruz mu Z'ye?
İçtin diyorsa. Ya yağmur yağıyor, sen niye atletle geziyorsun be kardeş?
Düşman var. Kritik beş yüz otuz dört vuruyor benim silah. Kritik. Şimdi kritik ne diye sormayın lütfen.
Kırmızı olunca kritik olur.
Aynen.
<laughs> Sorun çözüldü.
Kalkan geldiydi bana. Nerede o kalkan şimdi?
Last radio contact with Espinoza came from a parking garage close to the Shade Node.
Kalkmamış falan.
Isaac has the location.
Combat Tactics. La sen bana taktik verecek akılda mısın oyun ya?
Oy bura karanlık.
Bende daha hiçbir yer karanlık değil lan. Ha, şu an karanlık. Of, beş yüz altmış beş tabancayla bak. Oy, ne yapıyorsunuz lan?
Oha.
Bir adama bu kadara gerek var mıydı benim? Mami ölüyor. Arkana dikkat Mami.
Yanıyorum yanıyorum.
Lan arkamda.
Oğlum bir şey göremiyorum adam akıllı.
Ya baltayla bir de baltayla geliyorlar ya kanka. Korkunç amına koyayım.
Left dört oynuyorum sanki ben, anasını satayım, bu ne?
<laughs> Oyunda şey var mı ya?
Left dörtte biliyor en az.
Zombiler mombiler. Ne yapıyorsun lan?
Yok.
Yok herhalde.
Bence bu zombi zaten.
<laughs>
Ne bileyim hani şey ya bir de. Kıyamet sonrası.
Abi pompalı manyak bir şey ya.
Ne bug'a girmiş lan bu.
Bomba attım.
Buna headshot atmayın abi.
Niye lan?
Kaskları var. Body'ye daha çok vuruyor.
Hostile radio intercepted.
Sanki biz değiliz amanım. Adam öyle bak. What the fuck? Bir sen under ataktasın ya biz.
Look for a way down to the garage and see if you can pick up Espinoza's trail.
Over ataktayız amanım.
He tends to leave a mess.
Inventory full mü?
Inventory, inventory full.
Tüh amına.
Inventory full mü?
Beyler karizma değil mi ama şöyle çar.
Nasıl full lan? Full gözükmedi ki.
Bekle, gözükme gözükme. Ya amanım hemen gözük ya.
Hiç. Bence hiç gözükmedi ki.
Ben bomba attım da.
Gözükmeden bomba.
Tabii canım. Tek tek sıkınca şey şey cool cool sıkıyor ya. Morlu bir giriyor bir çıkıyor amına. Mami arkanda morlu var, dikkat et.
Gördüm de kaçıyor benden amına koyayım. Anlamadım.
Lan öl.
Portable electronic device detected.
Ben cam fulluyorum bir. Fullledim. Ami Mertcan çok öndesin, geldim yardıma.
Yok. Abi bu oyuncak araba gönderiyorlar bomba.
Burak Alaba.
Bu ne lan?
An agent needs assistance.
Alaba Mertcan öyle.
Oğlum. Kalaba değil şu. A, asit mi? Ne bu anasını?
Yok yok asit değil gel.
Ona girer girmez mi öyle? Gel kanka kurtaralım seni. Ben morluyu öldüreyim.
Aynen.
Tamam öldü.
Kurtaran var mı? Ben kurtarayım mı?
Kurtar kurtar, en yakın sensin.
Tamam. Şunu da öldüreyim, beni öldürmesin. Mertcan neyle kurtarıyoruz?
You're near Espinosa's last known position.
Kurtuldum.
The shade node should be close.
Bomba varmış yerde. Abi şu kalkanı açınca çarı iyice yavaşlıyor. Mami neredesin?
Kapının önünde bekliyorum.
Tamam.
Mertcan yok.
Hazır hazır mıyız?
Ben bekliyorum herkesi.
Mertcan yok.
Tamam tam buradan gidelim.
Herkes mermileri de reloadlasın gençler.
Aynen.
Şur zaten mermi veriyor.
Lan. Inventory full. Lan.
Lan oğlum dur. Düşeceğiz mi oradan?
Hı hı.
Atlayacağım atlayacağım.
Okey.
O soluksuz oynuyorum şu an var ya. Çok sardı beni oyun ya.
Ha, teması çok güzel.
Ben bir nade salladım oraya. Ben arkalıyorum adamları.
Güzel.
Rıza Baba taktiği. Nerede görsem tanırım.
Kanka bana baksana, ben şey gibi ama.
Ha, araba camından nasıl mermi geçmiyor? Bana birisi açıklayabilir mi?
Geçiyor ya lan. Geçmiyor mu?
Geçmiyor.
Active shade beacon nearby.
Böyle şey yaptım ama.
That's probably the node. Isaac should guide you to it.
Herkes mermileri reload yine. Bekleyelim arkada.
Ben klasik ya.
Yavuz nerede?
Saniye başı atladığım için. Alex.
Yavuz.
Hoş, hoş geldin.
Yanınızdayım.
Lan Mertcan ikimiz de yanlış yere gittik.
<laughs> Bir bakayım dedim.
Ben siz de oraya gittiniz sandım. Ben de oraya gittim. Tabii tab yukarıdaki sol üstteki map'e bakan yok.
Yani
Bana ne buraslar veriyor mu da?
Oraya bakan lan bana.
Ha, vermiyormuş tamam devam.
gelmiyor.
Yok lan yok.
Shade agent credentials authenticated.
Dikkat. Silahlar hazır.
Ben demin öyle zannettim de.
There should be a terminal that'll let you reactivate the node.
Silahlar kalktı mı? Ne oluyor ha?
Ne oluyor oğlum? Nereye geldik biz?
Ben sizin arkanızdan geldim.
Authorization granted. Please stand by.
Can o ne kanka? Batu.
Intelligent System Analytic Computer
Ne?
Oo, Batu neler bulmuş lan.
reactivated. All Isaac subsystems operational.
Bir şey bulmadım mı?
That was the last step to getting Isaac fully
Bekliyoruz mu?
Gidiyoruz.
restored locally.
Geri gidiyor.
But we have a ways to go
Gidiyoruz mu?
Hı
before we can
Hı-hı.
hı.
celebrate. And a missing agent to locate. Continue your sweep of the complex.
Bir saniye.
Hostile radio intercepted.
Ben şuraları bir lootlayacağım ya. Var mı bir şey?
Hello? Is this the division?
Bekliyorum sizi.
Looking for someone?
Bence de bekle kanka.
Who is this? How are you on this channel?
R P M neydi lan gençler?
Friend of yours gave me a real nice
Şey
Hafif makinalı silahtır.
wristwatch.
R P G hayır oğlum, R P G füze.
He's right here. Want to talk to him?
R P M dedim. Beyler siz
You
Ha, R P M.
niye gittiniz lan?
back, we can make a deal. You back off,
Bekliyor la.
Bekliyoruz sizi.
we'll deliver him unharmed.
Gel.
Mostly.
Bekleyin.
La beş beş mermi mi?
They'll keep him alive. They aren't stupid.
La beş mermi daha iyi ya iki mermiden.
Just find that hyena piece of shit and waste her.
iki mermiden hiçbir şey anlamıyorum.
Lan oğlum ben yanlışlıkla silahımı değiştirmişim bir dakika.
<laughs> Mami ile biz öpüşüyoruz.
<laughs> Ne yapıyoruz oğlum?
Gülen kaybeder oynuyoruz.
Kırık göz kırpan kaybet.
Loot var yerde yine.
Bence buradan değil.
Burayı açabiliyoruz mu? Bence de değil. Şura mı acaba? Bura sanırım beyler. Aynen
Geldiğimiz yer
Find
aynen.
burası.
ha, bulun diyor.
Hmm, belli değil yeri, bulacağız burada bir yerde.
Karşıda full düşman var. Oğlum hemen sıkma la.
Kanka biliyorlar ya.
Bu oyunda gizlilik yok sanırım ya adam akıllı.
Bilmiyorlar.
Ha, var da hani şey yok, iyi değil.
Var aslında da.
Bence de var.
Bize yok. Allah.
Nasıl gizli davranacağız ki orada? İki kişiyi gizli öldürürüz tamam mı?
Tam işte iki kişi gizli de gizlidir. Bak mesela benim yaptığım gibi gizli de yapabilirsin şöyle. Zınk. Bir vurdum adama yedi yüz. Zınk. Zınk. Siz nereye kaçıyorsunuz da? Beyler ben buradayım bile çok.
Ha, arkayı kapat.
Siz takılın kafanıza göre.
Ben, ben taritimin yanında takılıyorum.
Oğlum şu an işte biraz yardım lazım olabilir. Flash yedim bir de.
Koş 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 koş.
Flash yedim.
Mertcan arkandayım, destekliyorum seni.
Düşmandan hasar yiyorum. Smoke attılar orospu. Sis atma uç.
Oy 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 arka geldi, arka geldi.
Arkam geldi. Lan şuradan atla artık ha.
Adamda niye wipe işareti var lan?
Aynen. Oraya bir tane bomba salladım. Adamların şeyi bombası var yerde şey var. Onu bir patlatın.
Lan oğlum.
Agent down.
Mertcan
Arkadan yanımdan bir daha gelmiş.
Beyler rahat olun.
Teşekkürler.
Lan arkada.
Ay, her yerden gelmişler.
Oğlum arkanda
Nereden
Aşırı güçlü iki
kaldı lan.
geldi bunlar?
tane düşman vardı. Vallahi ucuz yırttım ha.
Ben her yere giriyorum vallahi, her yere girip.
Arkalı, arkalı önlü geldiler. Aa.
Loot var arkada, arkada loot var. Aldım bir şeyler verdi, tamam.
Ya sizin aldığınız bize de gelse ya. <laughs> Niye uğraştırıyor illa bizi?
Oo aman. Ben o zaman oynamayayım kanka. Senin oynadığın zevk bana gelsin ama.
<laughs>
Ya ne alakası var?
Hostile radio intercepted.
Bağırma lan.
Ne oluyor lan?
FIFA'da gol atmış Mert.
Tamam, nerede olduğunu bulduk.
I'm still willing to, but you better decide fast.
Mertcan adam FIFA'da gol atmış.
I don't know how much more this dude can take.
<laughs> Herhalde öyle bir şey var.
She's goading you to try to make you reckless. Just stay focused.
Mermileri fullleyelim. Dikkat, burada full düşman var ha bak full.
Gördüm. İki kişi.
Tamam. Bekle, sakin oynayabilir miyiz şurayı?
Üç.
Gördüm.
İlla bana şunu yaptıracağınız ya. Beyler siz rahat olun. Ben pompalıyla adamların hepsine koşuyorum.
Aa, bekleme süresine giriyorum. Okey. Uzaktan da imha edebiliyorum şeyimi. Lan beyler backup.
Geldim geldim geldim.
Neredesin oğlum? Ha gördüm.
Oha o ne?
Bunlar ne lan?
Kaç.
Tek atıyorlar oğlum.
Beyler kafayı.
Benim kalkan var beyler, rahat olun.
Onlarda da var kanka.
Benimki daha iyi kalkıyor ama kanka. Vallahi hiç canım gitmiyor, adam full kalkana vuruyor mal. Sık kankam kalkana ha. Biraz daha kalkana sıkmak ister misin geri zekalı? Sık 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 ya. Oy oy öldüm öldüm. <laughs> Kalkan bitti.
Ölmedi.
An agent
Kalkan canı var kanka.
Kal
assistance.
Öldürdüm ha kanka adamı.
Hı.
Kanka bir tane daha var, bir tane daha var. Acil.
Allah'ım. Flash bombanızı yiyeceğim şimdi.
Acil bak burada adam. Oğlum Mertcan yardım var.
Kanka bir can basıyorum kendime.
Geliyorum geliyorum.
Önünde adam var Mertcan benim. Aynen onu öldürürsün. Canı az da onun ya.
Geliyorum Batu.
Mertcan geldi bile ya.
Az değil ya.
Azdı lan.
Zırh azalmış.
Geldim kanka.
Lan oğlum arkadan Mertcan savaş. Eyvallah.
Ben şeyi doşladım anasını satayım. Adamın yakın dövüşünü doşladım.
Oğlum ben adamla bir buçuk saat şey yaptım lan.
<laughs> Nasıl başına şu?
Kalkana sıktırttım adamın da.
<laughs> Bunun pek kar olmadı sanki.
Lan dur. Oldu oldu. Oyaladım işte böyle. Beyler oyalayın, yarıyorum. Nereye?
Hmm, düşmanlar zayıf noktası falan varmış lan.
Var kanka var, hepsinin var ya.
Ya kırmızı bir şey gördüm vur işte oğlum.
Agent vital signs, zero.
Beyler bir yavaş olun lan.
You didn't have to die here.
Sorma.
Amanım haklı olan acelesi yoktur dedik. Şey gibi koşturmuşsunuz.
<laughs> Tabii haksızız.
Mertcan bizim şu özel yeteneği ikincisini edinmemiz lazım ama yine de. Bu biri.
Ben bomba attım yere. Öyle bomba attım ki var ya. O iki bin üç yüz otuz sekiz vurmuş.
Özel yeteneği ne yapacağız?
Edinmemiz lazım onu yani. Çünkü birincisi yetmiyor amına.
Bence de.
Ne özel yeteneği lan?
Şu taret maret var ya, onun adı neydi?
Bomba geliyor.
Aga taret drone öyle bir şey lazım bize şu an.
Tareti koydum.
Ben vallahi korkusuz gibi giriyorum adamlara.
Yanıyorum lan. Ben yanıyorum lan.
Level atladım.
Yukarıda Wi-Fi var amına koyayım. <laughs> Dikkat edin o Wi-Fi'ye.
Benim taret ona fokus zaten.
Ar
Mertcan çok ileridesin. Geliyorum geliyorum.
İlerideyim de şeyim biraz.
Oğlum ben adamların arkasındayım lan şu an. Beni görmüyorlar ha. Vallahi görmüyorlar.
Wi-Fi'ye vuruyorum. Wi-Fi öldü.
Ben öldürüyorum şu an hepsini. Oğlum ben adamları ne güzel arkalıyorum. Vay gerizekalı.
Uzaktan da vuruyoruz kanka biz de. Boş durmuyoruz.
Oğlum bu ne amına koyayım?
That bastard can't have gotten far yet.
Mertcan. Şey,
Go after her.
Kaosta. <laughs>
adamlar üstümüze üstümüze atlıyor.
Level atladım. Ne yapıyoruz şu an?
Şuraya açıyoruz, giriyoruz.
Ya çok iyi bir kaos var.
Neredesiniz oğlum lan? Bir durun.
Kaosun ortasında loot yapmak beni deli ediyor biliyor musun?
Beni de. Bir de otomatik vermiyor.
Hiç sevmiyorum abi loot yapmayı ya.
Bakman lazım şeyi. Mami girdi, biz de girmemiz lazım. Gençler hızlı gelin.
Ben girdim.
Okey.
on sekiz saniye neyi sayıyorlar?
İşte o hepimizin
Sizi, sizi
Niye saniye var?
girmesi ya.
ışınlayacak gelmezseniz öyle bir şey.
Çıkıyorum. Çıktım. Dikkat. Ben yine kalkanımı açtım, çatışıyorum.
Anasını satayım kaç tane adam öldürdük. Bu ne la? Payday bir
Payday mi oynuyoruz ama?
Elini
bu iki.
<laughs> Payday iki kanka.
<laughs>
Payday bir değil.
Ha tamam pardon. Keskin nişancı mı lan şu?
Adamlar kaçıyor lan ben.
keskin nişancı.
Işık, ışık yayıp duruyor.
Beyler ben yine kalkanımla adamların içinden geçiyorum.
Bir tık ileri götürmemiz gerekiyor.
Oğlum beş kişiler lan. Yavaş yavaş dur tamam.
Geldim geldim Batu geldim.
Kanka kalkanım var diye canım azalmıyor da yine de.
Mertcan koş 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 koş. Burası bizim.
Kanka vuramazsın, vuramazsın.
Lan dalıyoruz aga.
Sen bana vuramazsın.
Hazır mıyız? Selamünaleyküm.
Beyler benim kalkanın arkasına geçin, hasar yemiyor kalkan.
Aleykümselam dedi bana. <laughs>
Mertcan arkaladı.
Kalkan patladı en sonunda.
Oğlum bu nasıl bir flash? Bembeyaz anasını satayım.
Öldürdüm.
Looks like Isaac's back up and running.
Doğurma.
Nice.
C S bir bu ya.
Look, there was
Nedir ya?
Maske aldım.
nothing you could have done for Espinoza.
Oy.
Mission completed. Oh.
Çok
Fucking hyena was
Devam.
iyiydi lan.
toying with us.
Ne yapalım kanka, devam edelim mi?
Uy.
I hope she suffered a bit before you finished her off.
Yoruyor ya.
Anyway, thanks to you, we're an important step closer to getting the Shade Network
İsterseniz devam edelim de yorulduysanız çıkmak lazım.
Ben ederim.
back to full strength.
Ben ederim.
Ben çoğunluğa uyarım.
You did good. I'll see you around.
Bak.
Bir saniye ben bir şeylere bakayım, kalkanlara falan.
Hey, Agent. We're ready to help broaden your skill set over here at the base.
Fast travel mi yapacağız?
Aynen.
Bir saniye bekleyin bir kanka.
White House.
White House'a Fast Travel atalım.
Ne, ne yaptık şu an?
Ha, M'ye bas.
Üstünü açacağız.
Fast Travel'la M tuşu.
M'ye mi? Tamam bastım M'ye.
Ee, White House'a Fast Travel attım.
Fast travel mı?
Hı hı.
Atamıyorum.
X'e bas kanka.
X'e basılı.
Basılı tutuyorum.
Gelin bir görev daha yapalım ya beyler Batu.
X'e basılı tutuyorum kanka, bir şey değişmiyor.
Agent, thanks to your hard work, we've
Crossplay got it.
Nasıl değişmiyor ya?
been able to make some critical upgrades to the base of operations.
Hiç gelmiş mi amına?
We've restored access to the city's C C T V cameras and updated our maps of D C and the
Yo. Geldi mi lan? White House'da yo.
Ee, ara sahneyi varmış.
situation.
Ne kanka?
Ben geçtim burayı.
Dur. Neye basıyorduk şimdi?
The mess hall has proper food prep and cooking equipment.
Aga M'ye bastın.
M'ye bastım.
Comfortable places to sit and have a hot meal.
Tamam.
Giving the staff a place to relax has boosted morale.
Basamıyorum M'ye bu arada.
M'ye niye basamıyorsun?
Bilmiyorum.
We're getting an influx of food, water,
Şurada basayım.
Neden öyle oluyor?
medical supplies.
M'ye basamıyorum.